Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. D M R Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Bitcoin şu anda yetmiş üç bin dört yüz dolardan işlem görmekte. Kripto sektörü adına yeni bir döneme geçiş yapıyoruz ve bu yeni döneme de Bitcoin çok harika bir başlangıç yaptı. Gece kapanışından sonra kripto fiyatlarının yükselmekte olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin yaklaşık yüzde altı yükseldi. Ethereum tarafında yüzde sekizlik bir yükseliş gördük. Yine altcoin'lerde de uzun süredir göremediğimiz gerçekten harika yükselişleri görmüş olduk arkadaşlar. Bu yükselişler devam edecek mi? Bitcoin tarafındaki ve altcoin'lerdeki güncel beklentilerimiz nelerdir? Hedef fiyat kaçtır? Tüm detayları bu videoda net bir şekilde anlatıyor olacağım. Yeni bir döneme geçiş yapıyoruz dedim. Bu yeni dönem elbette Trump dönemi olacak arkadaşlar. Bildiğiniz üzere A B D tarafında şu anda seçimler gerçekleşiyor ve iki yüz yetmiş delegeye sahip olan aday başkan seçilmiş olacak. Güncel verilere baktığımızda şu anda Trump'ın iki yüz altmış yedi delegesinin olduğunu görüyoruz. Karşıdaki adayın ise iki yüz yirmi dört delegesi mevcut. Yani aslında Trump'ın üç delege daha aldıktan sonra resmi olarak A B D başkanı olduğunu söyleyebileceğiz. Yani şu andan da zaten başkan seçildiğini söyleyebiliriz. Senato tarafında ve Beyaz Saray tarafında da yine Cumhuriyetçi Parti'nin, yani Trump'ın partisinin, e, çoğunlukta olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Trump'ın seçilmesi elbette Bitcoin'i pozitif etkileyecekti. Bunu zaten daha önce anlatmıştık. Bu hafta başında paylaşmış olduğumuz analizde A B D seçimlerine dikkat etmemiz gerektiğini, Trump'ın kazanmasının da finansal piyasalar adına çok pozitif olacağından bahsetmiştim. Zaten Bitcoin fiyatına da baktığımızda burada üst tarafta Trump'ın kazanma oranını görüyoruz. Kazanma ihtimalini görüyoruz. Alt tarafta da Bitcoin fiyatını görüyoruz. Trump'ın kazanma ihtimaliyle Bitcoin fiyatı zaten neredeyse aynı şekilde hareket ediyordu. Dün de Trump'ın önde olmasıyla birlikte, sandıkların açılmasıyla birlikte kripto tarafında pozitif bir seyir görmüş olduk arkadaşlar. Fiyatlar yükseldi. Öte yandan geçtiğimiz hafta yine paylaşmış olduğumuz analizde fiyatın altmış sekiz bine kadar geri çekilebileceğini, altmış sekiz bin desteğine kadar geri çekilmelerin normal karşılanacağını ve altmış sekiz bin korunduğu sürece de aslında Bitcoin'in rahatlıkla doksan bin yüz bin aralığına ulaşabileceğini düşündüğümü hem Twitter'dan hem de YouTube'dan dile getirmiştim arkadaşlar. Hemen bir önceki YouTube analizini de kısaca dinleyelim. Neler söylemişiz ve akabinde neler gerçekleşmiş kısaca birlikte duyalım. Akabinde güncel beklentilerimizi anlatıyor olacağım. Buradaki düşen trend kırılımından sonra muhtemelen böyle fiyat, e, yine bahsetmiş olduğumuz gibi buradaki trend desteğine throwback yapabilir, geri çekilme yaşayabilir. altmış sekiz bine kadar fiyatın geri çekilmesi oldukça normal karşılanır. altmış sekiz bin korunduğu sürece pozitif görünüm devam edecektir. Bu şekilde iki üç belki düzeltme hareketiyle fiyat muhtemelen buradaki doksan bin yüz bin aralığına ulaşacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi önceki videoda altı gün önce yayınlamışız bu videoyu. Net bir şekilde Bitcoin fiyatı yetmiş iki bin dolardayken ilk etapta altmış sekiz bin dolar desteğine bir geri çekilme ama akabinde mevcut görünümün pozitif olduğunu ve önümüzdeki haftalarda Bitcoin'in doksan yüz bin dolar aralığına ulaşabileceğini anlatmıştım arkadaşlar. Hemen güncel grafiği de şu şekilde göstermek istiyorum. Biz bu videoyu yayınladığımızda Bitcoin fiyatı tam olarak şu bölgedeydi. yetmiş iki bin civarındaydı. Akabinde fiyatın altmış sekiz bine kadar geri çekildiğini gördük ve sonrasında zaten tekrardan olduğu yere ulaşabildi. Yani buradaki geri çekilmeyi bile güzel bir şekilde tespit ettik. altmış sekiz bin desteğinden de zaten altında kapanış yapmadan fiyatın tekrardan döndüğünü gördük. Buradaki yalnızca bir kapanış altmış, hemen şöyle tekrardan kontrol edelim. altmış yedi bin sekiz yüzde gerçekleşmiş. Yani altmış sekiz binin iki yüz dolar altında. Her zaman dediğim gibi milimetrik kapanışları önemsemiyoruz. Milimetrik kapanışlar olabilir. Bahsetmiş olduğumuz kapanışlar böyle hacimli, kesinlikle desteğin çok çok altında olması gereken kapanışlar. Bu tarz milimetrik kapanışlarda zaten destek kırılmamış oluyor arkadaşlar. Umarım önceki analizi izleyerek buradaki düşüşten zarar görmemiş ve buradaki yükselişi de yakalayabilmişsinizdir arkadaşlar. Eğer bu analizlerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğeni butonuna da basmayı unutmayalım. Şimdi güncel durumda altmış sekiz bin dolar desteğinden almış olduğumuz tepki gerçekten oldukça güzel ve burada da Trump'ın seçimi kazanmasıyla birlikte hacimli bir yükseliş görüyoruz arkadaşlar. Güncel durumda zaten bahsettiğim gibi mevcut görünüm oldukça pozitif. Trend kırıldı. Trende bir retest gerçekleşti. Burada mevcut durumun halen pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Tek belki ihtiyacımız olan şuradaki bakın all time high seviyemiz olan yetmiş dört binin de kırılması olacaktır. yetmiş dört binin de yine üzerinde günlük kapanışlar görmemiz gerekiyor. Yani burada kesinlikle all time high, yani bir önceki zirve direnci kırılmış diyemeyiz arkadaşlar. yetmiş dört bin üzerinde de kesinlikle hacimli kapanışlar görmemiz gerekiyor. Zaten trend kırılımı ile işlemler almıştık. altmış sekiz bin desteğinde işlemler almıştık. Hatta altmış bin kırılımı ile işlemler almıştık. Bu işlemler elbette şu anda devam ediyoruz ama yeni riskler eklemek için kesinlikle yetmiş dört bin kırılımını beklemek daha mantıklı olacaktır. Ama mevcut pozisyonları bahsettiğim gibi altmış sekiz bin desteğimiz, buradaki destek noktamız korunduğu sürece elbette devam ettiriyor olacağız. Öte yandan diğer verilere baktığımızda e, dün Trump'ın seçimi kazanmasıyla birlikte elbette Coinbase'in yeniden alımlara başladığını gördük. Buradaki son yükseliş mumunda Coinbase alımları da etkili oldu. Zaten geniş ölçekte baktığımızda Coinbase'in uzun süredir alımlara devam ettiğini görebiliyorduk arkadaşlar. Bu süreçte zaten son dönemde E T F alımları da oldukça güzeldi. Hemen şöyle E T F grafiğine de bakalım. E, son bir iki günde ufak çıkışlar oldu elbette ama genel anlamıyla bakın E T F onaylandığı günden itibaren, yani on Ocak tarihinden itibaren E T F alımları sürekli devam ediyor. Yani E T F yatırımcıları sürekli Bitcoin toplamaya, Bitcoin almaya, portföylerinde Bitcoin barındırmaya devam ediyorlar ve an itibariyle on Ocak'tan bugüne kadar üç yüz seksen üç bin adet Bitcoin'i portföylerine eklemiş bulunuyorlar arkadaşlar ve şu anda da bu şekilde E T F alımlarının devam ediyor olması aslında uzun vadeli görünümün pozitif olduğunu bizlere gösteriyor. Şöyle bakacak olursak son bir iki gündür bahsettiğim gibi çıkışlar oldu. Ee, ayın birinde elli dört milyon, ayın dördünde beş yüz kırk milyon, ayın beşinde ise yüz on altı milyonluk çıkış olmuş. Ama şöyle, e, genel anlamıyla baktığımızda E T F onaylandığı günden itibaren net giriş mi olmuş, çıkış mı diye baktığımızda net giriş yirmi üç milyar, e, dolar arkadaşlar. yirmi üç milyar dolarlık net bir giriş söz konusu. Son bir ayda ise yine dört nokta sekiz milyar dolarlık harika bir giriş olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. A B D tarafındaki bu büyük yatırım kuruluşlarının BlackRock olsun, Fidelity olsun müşterilerine Bitcoin'i pazarladıklarını, Bitcoin E T F'ini pazarladıklarını ve müşterilerinin de aslında portföylerinde Bitcoin E T F'i bulundurduğunu bu noktada net bir şekilde anlayabiliyoruz. Gerek E T F alımlarının gerekse de Coinbase'in alımlarının devam ediyor olması şu anda pozitif. Balina aktivitesine bakacak olursak balina aktivitesi şöyle, e, dörtlere kadar gerilemişti. Ancak dün bahsettiğim gibi Trump'ın, e, iki yüz altmış yedi delegeye ulaşmasıyla birlikte, yani yüzde doksan ihtimalle kazanmasıyla birlikte, e, tekrardan balina aktivitesinin de on altıya kadar yükseldiğini görebiliyoruz. Balina aktivitesi zaten her zaman dediğim gibi onun üzerinde olduğunda, yani on değerinin üzerinde olduğunda bu mevcut görünümün çok pozitif olduğunu hem vadeli taraftan hem spot taraftan fiyatın desteklendiğini gösterir. Şu anda balina aktivitesinin on altı civarında olması da elbette son derece güzel arkadaşlar. Yükselişle birlikte uzun süredir temizlenmeyi bekleyen yetmiş beş bin kademesindeki short likidasyonları temizlendi. Bu likidasyonlar uzun süredir bu noktada bekliyordu. En son denemede bakın buraya ufak bir zarar vermiştik ama tam anlamıyla temizlenemeden yeniden altmış sekiz bine fiyat gerilemişti. Güncel durumda artık baktığımızda buradaki short likidasyonlarının tamamının temizlendiğini görüyoruz. Güncel durumda bir üstteki likidasyon kadememiz seksen binleri göstermekte. Umarım artık, e, seksen binleri de görmüş oluruz. Long likidasyonlarına baktığımızda ise altmış beş bin, altmış bin ve elli beş bin şeklinde long likidasyonlarının alt tarafta yoğun olduğunu görebiliyoruz. Bu tarz likidasyon temizliklerinden sonra kesinlikle bu direncin kırılması önemli olacaktır arkadaşlar. Tabii ki şu an Trump seçimi kazandı diyoruz. Bunun kesinlikle uzun vadeli pozitif etkilerini göreceğiz ama kısa vadede bakın burada çok ciddi bir alım baskısı olursa, fonlama oranları artarsa, e, fonlama oranları zaten şu anda ufaktan arttı. Çünkü, e, yatırımcılar longlamaya başladı. Bu long oranları çok artarsa burada elbette kısa vadeli düzeltmelerden bahsedebiliriz. Kısa vadeli düzeltmelerde de kesinlikle altmış sekiz binin korunması önemli olacaktır. Yani burada Şu anda çok FOMO'ya kapılmaya gerek yok arkadaşlar. Önceki altmış binlerde açmış olduğumuz işlemleri zaten devam ettireceğiz ama asıl kırılım henüz bakın burada trend kırıldı ama all time high direncimiz yani yetmiş dört bin kademesi henüz kırılmadı. Elbette buranın da kırıldığını görmeyi kesinlikle istiyoruz arkadaşlar. Fonlama oranları bahsettiğim gibi biraz arttı ama henüz çok yüksek seviyelerde değil. Çok büyük bir long baskısı yok. İlerleyen günlerde long baskısı olursa elbette o zaman daha piyasanın riskli hale geldiğini söyleyebiliriz. Şu an için büyük bir risk görünmüyor. Elbette seçimlerden ötürü, e, şu anda Fed faiz kararı unutuldu ama Perşembe günü yani bir gün sekiz saat sonra Fed faiz kararı açıklanacak arkadaşlar. Bu da dikkat edilmesi gereken önemli hususlardan bir tanesi. Güncel durumda normal oranların yüzde yirmi beş yani yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi beklendiğini görüyoruz. yüzde doksan yedi ihtimalle yirmi beş baz puanlık burada bir faiz indirimi gelecek gibi görünüyor arkadaşlar. Zaten, e, son birkaç günde de bu ihtimalin yüzde doksan beşten doksan altıya doksan yedi buçuğa kadar yükseldiğini görmüş olduk. Yani muhtemelen yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi göreceğiz. Faiz indirimlerinde elbette Bitcoin fiyatına kesinlikle pozitif etkileri olacaktır arkadaşlar. Zaten önceki faiz indiriminde hemen pozitif etkileri gördük. Yine faizlerin bu şekilde indiriliyor olması artık yatırımcıların riskli varlıklara doğru geçişini hızlandıracaktır. Şu anda, e, faizlerde elbette ciddi miktarda bir sermaye bulunuyor. Bu sermayenin yavaş yavaş riskli varlıklara doğru geçmeye başladığını gördük. Faiz indirimlerinden sonra Bitcoin altmış binli ortalamalardan yetmiş binin üzerine hızlıca çıkabildi. Ee, yine bir sonraki toplantıda yani bir gün sekiz saat sonra bir faiz indirimi daha gerçekleşecek. Faizler bu şekilde inmeye devam edecektir arkadaşlar. Faizlerin bu şekilde inmeye devam etmesi de aslında hisse senetleri için, kripto paralar için, e, güzel günlerin çok daha yakın olduğunu bize gösteriyor olacak. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi ikinin Mart ayında ilk kez Fed faizleri arttırmaya başlamıştı ve uzun süredir faizler çok yüksekti. iki buçuk yıl neredeyse oldu. Faizler yüksek kaldı bu süreçte ve artık faizlerin yavaş yavaş indiriliyor olması bu iki buçuk üç yıllık ayı piyasasından çıkmamızı ve aslında, e, bu riskli varlıklara da para girişinin olmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Şimdilik altmış sekiz bin desteğinin korunması yeterli olacaktır ve yükselişin devamlılığı için de arkadaşlar buradaki yetmiş dört bin kademesinin kırılımını elbette takip ediyor olacağız. İlerleyen günlerde verilerde herhangi bir değişiklik olursa Twitter ve Telegram'dan anlık olarak güncelleme yaparız. Twitter ve Telegram'dan takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Güncel Bitcoin analizimiz bu şekildeydi. Sağlıcakla kalın.
Preview.